Statörden çıkan kablolar bunlar. Ee, buradaki mavi beyaz, mavi sarı ve yeşil beyazlardan biri ikinci okuyucuya gidiyordu. İkinci okuyucu olmadığı için onu içeriden kestim. Onlar boşta duruyor. Buradan çıkanlar sarı beyaz ve yeşil beyaz. Bu boşta. Neden boşta bilmiyorum. Öbür tarafa geçelim. Ee, statör sıfır, okuyucu da sıfır doğal olarak. Şimdi kablolar geliyor buraya. Üçlü direkt yeni konjektöre gidiyor. Çıkışları da burada. Bu da direkt sisteme giriyor. Şu e, şey marş şeyinin e, kablosu. Direkt bunu bağladığım yerde bu iki renk. Bilmiyorum doğru mu? Şimdi bu statörden gelen gelen o öbür tarafta boşta duran ucu burada. Ee, bu da aynı şekilde aynı rengine bağlandı. Aynı rengine bağlanıp gidiyor. Bu kırmızı siyah olan ateşleme için olan, o da aynı rengine bağlandı. Ee, aşağıda şu okuyucudan gelenler sarı beyazı, bu muhtemelen karşılığı onun, öyle tahmin ediyorum. Burada sarı mavi ve yeşil beyaz var. Burada sarı mavi öbür ikinci okuyucunun kablosu olduğu için bunu kullanmadım. Yeşil beyaz ve sarı beyaz. Ee, yeşil beyazı yeşil beyazı, sarı beyazı da e, mavi sarıya bağlıyorum. Şimdi buradan çıkınca tesisat hepsini açtım. Beyne gelenlerde bunlar kontaktan geliyor. Bu da geliyor. İki çıkış sarılar bobinlere gidiyor. Bobinler burada. Ee, sarı mavi buradaki sarı beyazdan geliyor. Yeşil beyaz da zaten yeşil beyazdan geliyor. Aynen. Şimdi şuradaki turkuaz kırmızı olan, öbür tarafta da ucu boşta olan geliyor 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 buraya. Ucu boş bir sokete. Kilometre sayacının soketi var. Ee, kontağın zaten ayrı. Bu soket bu soket ne içindir bilmiyorum. Veya kullanılıyor mu? Onu da bilmiyorum. O arada bu mavi şey şurada üçten birleşiyor. Turkuaz kırmızı olan üçten birleşiyor. Diğer ikisi de iki tane, bunlar sanırım orijinal sigortalar. Orijinal sigortalar diye tahmin ediyorum. Buradan şöyle bağlanıp gidiyor. Şimdi durum bu. Marş basıyor ama şey yok. E, ateşleme yok. Bunları çıkarttığımda herhangi bir ateşleme görünmüyor.